Nehir, bak yemin ederim ben de bugün öğrendim. Hala da inanmıyorum zaten. Yarın babalık testi yaptıracağım.
Biraz da olsa kızın olabileceğine inanıyorsun yani.
Gerçeği öğrenmenin tek yolu bu.
Ya gerçekten kızınsa Nazım? O zaman ne olacak?
Bilmiyorum Nehir. Her şey o kadar ani oldu ki. Ama bizim için değişecek bir şey yok. Burada kalamazlar. Bizimle yaşayamazlar. Gidecekler.
Ben yarın İstanbul'a dönüyorum.
Nehir yapma.
Sen bu durumu çözene kadar en doğrusu bu. Aynı evde kalamayız Nazım. Ben yarın İstanbul'a dönüyorum.
Nehir, Nehir. İstanbul'a gitmeni istemiyorum. Buradan gitmesi gereken sen değilsin, onlar.
Nazım, o kız senin çocuğunsa, gerçekten sana ihtiyaçları varsa ben aynı evde kalamam. Ben valizimi toplayıp gidiyorum yarın.
Nehir, yapma. Gitme lütfen.
Nazım biz neyiz? Neyiz biz? Benim bu zamana kadar gitmeyip yanında kalmam bile garipti. Ne olduğunu bilmediğimiz, adını bile koyamadığımız bir şey var aramızda.
Tamam. Tamam, adını koyalım o zaman. Adını koyalım. Evlenelim.